Hello. <laughs> Ayda yılda bir YouTube videosu çeken YouTuber'ınız, arkadaşınız ben geldim. Uzun zamandır benden izlen, istenen, çok fazla izlenen bir videom var. Tablet videosu. <laughs> Tabletim şu an iki yıl, ikinci yılına gireceğim. Tabletim hakkında bir değerlendirme, neler oldu, nasıl kullanıyor muyum, hala ne durumdayız gibi bir güncelleme çok istediler benden. Çok fazla yorum geldi. Bu cümleyi kuracağımı düşünmezdim hayatımda hiç ama çok fazla istendi gerçekten tabletim. O yüzden şimdi tabletime beraber bakacağız. Na, neler olmuş, ne yapmışım. Şimdi öncelikle anlatayım. Tableti ilk gördüğünüz videoda farklı bir kılıf vardı. Ama ben bu kılıfa geçtim. Bu kılıfı da aldım. Hani o şeyden direkt videodan iki gün sonra falan değiştirdim. Çünkü o tableti gösterdiğim kılıf videodan sonraki sabah koptu. Ve hani hiçbir şey daha kullanmadan tableti ben bir gün aldım ve koptu. Ben sonradan işte yazdım. Oraya dedim işte böyle böyle ne kadar zaman geçirdim. Ama çok çabuk koptu yani dedim. İade etmek istediğimi söyledim. Onlar da anlayışla karşılayıp iade aldılar. Ve ben sonradan başka bir kılıf aldım. Bu onun gibi arkası böyle şeffaf olup şurasına ön kısmına yapışan kapaklardan değil. Tam bir böyle saran bir kapak. Gene bir dakika şunu şeyini kapatayım. Biraz sonra göstereceğim. <laughs> Kalemiyle beraber tutan bir şey ve yani mıknatıslı şekilde oturuyor. Şimdi tabletime gelirsek gene bildiğiniz üzere Tab S altı Lite tabletim. Ekranım şu an bu şekilde. Neyse, ekranım şu an bu şekilde. Ee, burada gene klasik bir tablet kalemim var. Benimki gök mavisi rengi. Ben artık günlük okulla alakalı her şeyimi burada yapmaya çalışıyorum. Çünkü hani benim okul yaşantımda yanımda ayrıca bir defter taşıma alışkanlığımı resmen kaybetmiş durumdayım. Yani defter taşımanın ne demek olduğunu unuttum. Hani ilk dönemde birinci sınıfımda kitap taşıyordum yanımda birinci sınıfın ilk döneminde ama artık ikinci dönemde hani fark ettim ki her şeyin P D F'ini buradan hazırlıyorum. İşte çıkarması falan filanı gerek kalmıyor. <clears throat> İşimi çok daha kolaylaştırdı. Bu anlamda bana parasal olarak da çok fazla şey kattığını söyleyebilirim. Ama şu dönemki tablet fiyatlarına bakarsak ileride bunun hakkında konuşacağım. Ee, şimdi ekran kaydını başlatayım. Böylece size de göstermiş olayım. Şimdi Böyle gördüğünüz üzere tabletim şu an ana ekranı bu şekilde. Bunu da şuraya ekleyeceğim. O yüzden tableti size göstermiyorum. Ee, tabletim ana ekranı bu şekilde. Gene önceden hatırladığım gibi Netflix, Pinterest, Twitch, Beyondlook, Galeri, Kamera, e, Play Store, e, E-posta, YouTube Studio, Disney Plus, Astropia, Astropia <laughs> nasıl okunuyor bazıları emin olmamakla birlikte konuşuyorum. Çeviri, Mi Home, Instagram, Discord, Zoom, Spotify, PicsArt, Canva bilmem ne, editing uygulamaları, drawing uygulamaları, yeni tarz bir resim çizme şeyine başladım. Şu termal fotoğraflar var, biliyor musunuz? Emin değilim. Onlardan çizmeye başladım artık. Ardından işte bunun için bir tablo da hazırladım. Belki bir şey olur da çekmek istersem o tabloyu yapılışını da beraber çekebiliriz böyle videoda. Bunlar şeyler. School. Bu uygulamalar var ama ben çok açık konuşayım. Bunların hiçbirini kullanmıyorum. Yani çünkü OneNote'a ihtiyacım olmuyor. Bir ofis uygulamasını veya Adobe Acrobat uygulamalarını kullanıyorum. Ama işte VFlat, Psikoloji Sözlüğü, DailyCo, Focus Pop-Up bunları kullanmıyorum. OneNote da kullanmıyorum. Office, PowerPoint ve Adobe kullanıyorum. Çünkü Adobe P D F için gerekiyor. Office zaten Office işte slaytlar için falan gerekiyor. PowerPoint'ten aynı şekilde slide. Çünkü biz slide üzerinden gidiyoruz genelde işlerken. Böyle ilerliyorum. Sonrasında oyunlarım var. Bu da burada Trendyol buraya kaçmış. Oyunlarım var ama oyunları buradan çok fazla oynamıyorum. Yazın yolculuklara giderken telefondan oynamak yerine tabletten oynadığım için burada çok fazla oyunum var. Ee, yani oyun oynamak için de iyi bir tablet. Hani bana çok fazla oyun oynamak için sorun oluyor. Yüksek şeyli oyunlar. Ben şu anki ekranda gördüğünüz oyunlardan en yükseği galiba Dragon Raya olabilir diye düşünüyorum. Dragon Raya'yı hiç kasma olmadan, bir şey olmadan çok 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 rahat bir şekilde uzun süreler oynayabiliyorsunuz. Yani oyun performansı kısmına bakıldığında tablet gene iyi bence. Hani tabii asıl amacı ben kendim kullanımımda oyun oynamak değil ama işe yaradığını söyleyebilirim. Ardından notlarım var. <laughs> Notlarımda da genellikle okul derslerim için not alıyorum. İşte burada kapaklarını hazırlamışım hepsinin, işte bazıları kitap, bazıları işte cilt bakım alışkanlıklarım falan. İşte okuduğum bazı kitaplar var. Kitaplarını P D F'ini indirip okuyorum e, yolculuk sırasında. Okulum biraz uzak olduğu için e, <laughs> yolculuk sırasında yanımda kitap taşımıyorum. Yani açıp buradan kitabımı okuyorum, devam ediyorum, duruyorum. Ama bu ara ona da zamanım olmuyor. O yüzden bu ara işte burada en başta gördüğünüz sınav takvimim var.
Ee, en son sosyal psikoloji dersine girmişim. Sonra klinik psikolojiye çalışmışım herhalde. Kitabı da çünkü en son onlar açılmış. İstatistik psikolojinin kitabı var. İstatistik for Psychology kitabı. İstatistik psikoloji deyince bir garip oldu. İstatistik, istatistik psikoloji diye bir şey yok. Ee, Developmental Psychology yani gelişim psikolojisi var ve istatistik tekrar defteri var. Bu deftere not alıyorum. Bunların kullanımına aşırı derecede memnunum. Bir tanesini göstereyim desem, istatistiği göstereyim çünkü kendi notlarım. Şimdi hocanın slaytlarını vermek şey olmayabilir. Şimdi e, burada ben ilk sayfaya kapağını kendim Pinterest'ten araştırıp bulup buraya kapak koydum. İşte yazıları yazdım. Hocanın ders hakkındaki bilgilendirmelerini şey yaptım, aldım. Sonradan işte yardımcı kitaplar da yazdığımız bir kısım var mesela. Onu buraya not almışım. Ardından buraya chapter bir diyerek özete başlamışım mesela ben. Hadi sizle beraber kitabı bir anda açıp bir anda da buraya özet alıyormuş gibi, özet yazıyormuş gibi çalışmamı göstereyim şimdi. Ee, buradan geldim. Buraya basılı tutuyorum. Buraya bıraktım. Sonra buraya uygulama seçim. Buradan tekrar notlarımı bulalım. Hı, notlar. Buradan da istatistik kitabımı açayım mesela. Bu arada mesela bunun şekli böyle oldu ya, böyle rahat edemiyorum derseniz bunu şu yana alabiliriz ya da ayrı bir not olarak çıkartıyor olabilirim. Dediğim gibi şöyle şu yana atabilirim bunu. Şimdi burada mesela şöyle bir sayfaya geleyim. Mesela sallıyorum şu sayfada başlıkları yazmışım ya da şurada not almışım. İstatistik. Sonra şunların boyutunu ayarlayabilirim istediğim gibi. <clears throat> Mesela burada ne yazacağım? Ay şurayı bir kitap olarak göstersin. Heh. Burada da kendi ayarlarımı yapıyorum. Gene alayım siyah kalemimi. Değil mi? Bir saat uğraşıyormuşum böyle. Sonra işte başlıyorum yazmaya. Bu arada yazması çok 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 kolay. Arkadaşlarımın iPad'leri var. Onlarda da yazmayı denedim. Onlarla da yazabiliyorsunuz tabii ama hani şu kaleme alışınca, böyle şu kaleme alışınca onlarda yazmak daha değişik geliyor. Tabii Apple'ın da çok fazlasında kalem seçeneği size bir şekilde sunuluyor. Yani ucuna şey takabilirsiniz. İşte kendi kalemi var. Kendi kalemine benzeyen kalemler var. Bir de en son Logitech'le beraber işbirliği yapıp çıkardığı gümüş turuncu tonlarda bir kalemi daha var.
Tabii onlar kalem farkı olarak şarj oluyor ve onların kalemlerini ayrıca satın alıyorsunuz. Önceki videomu izlemediyseniz şuralara bir yere koyacağım. Ee, orada söylüyorum. Bunun farkı kalemi beraber içinde gelmesi ve GoodNotes ve benzeri uygulamalar kullanmadan kendi not kısmına not almamıza çok büyük bir olanak sağlıyor olması. Şimdi de onu gösteriyorum. Şimdi yine buraya kendimiz bir şeyler yazalım. Kırılıp konuşamadım. Bir şey aldık mesela. Renkli kalem aldık. Başlık yazıyorum işte. Başlık. Sonra altına siyah kalemimi alıp bir tık yaklaştırabilirim. Ben saat varken konu yazıyorum. Ha, bu arada parmağımla yakınlaştırıp şey yapıyorum. Çünkü parmak izi, hani parmak izi değil de, çünkü parmakla kullanma kısmını kapattım. Parmağımla yazamıyorum. Parmağımla sadece hareket ettirebiliyorum. Kalemle yazabiliyorum. Bu özelliği de buradaki üç noktaya parmakla çizim açık kısmına getirirseniz bu kısımdan e, parmak izimi açıp kapatabilirsiniz. Ama ben açık kullanmıyorum. Çünkü yazarken elinize senkronizasyon oluyor. Rahatsız oluyorsunuz, yazamıyorsunuz. Mesela yazalım. İşte konu hakkında bazı bilgiler. İşte nokta koyuyor. İşte ne bileyim mesela bu çok önemli bir şey. Altını çizelim hadi. Ya da istersen başlığında böyle hafifletebilirsin. Bu arada bunların renk paletlerini falan seçebiliyorsun. Ben bu renk paletlerini seçmişim. Başta şöyle çizebilirsin. Biraz daha açık oldu dersek koyultalım. Şöyle çizelim. Ama sonra gözükmeyecek tabii. Ee, bu yazı yazarken şöyle bir şey var. Hmm, kullandığınız renk eğer altta çizdiğimiz fosforlu kalemden daha koyuysa e, bu renk üstte gözüküyor. Yani renk tonlamalarını yapıyor aslında uygulama bunu. Mesela şu an açık bir pembeyle yazmıştık. Gitti ama ben üzerine tekrar siyahla yazsam bu gözükecek. Ya da ben bunu direkt siyahla yazsam başlık diye. Üzerinden aynı kalemle geçsem bu renk üzerine çıkacak. Yani demeye çalıştığım şey şu an şu videoda görerek daha rahat anlarsınız diye düşünüyorum. Ee, onun haricinde burada ben özellikle istatistikte tablo çizerken falan çok kullanıyorum. Şöyle düz çizgi çizerken. Ya mesela şöyle düz çizgi çiziyorum. Tablo çizeceğiz diyelim. Bu histogram için bir tablo olsun. E, tablomu böyle düzgün çizmek için ya da mesela tablo dediğimde şöyle bir tabloyu da çizebilirsiniz tabii ki. Ben şu an tabii kafadan sallama yapıyorum bunları ama Bakın mesela yine kadar yamuk çizdim. Pat düzeltiyor bunları. Ha gene mi yamuk oldu? Şuradaki az önce tıkladığım silginin yanındaki işarete tıklayıp bu tablonun şeylerini böyle tek tek alıp da düzenleyebilirsiniz. Kısaltıp uzaltabilirsiniz. Ya bunlar tamamen sizin artık hayal gücünüze kalmış diyebilirim size. Ben onların hepsini alayım. Şöyle sil diyelim. Ha, mesela o şeyle düzgün çizmek istediğimiz kısımda çizdiğimiz şeyleri silgiyle silemiyoruz. Onları şöyle almanız gerekiyor. Şunla mesela. Burada şu an tek tek seçip alıyor. <laughs> Ama tabii ki normalde öyle olmuyor. Hani sayfayı normalde uzaklaştırabiliyor olmanız lazım. Bakın mesela öbür şey şu an gitti. Yani şöyle uzaklaştırdım. Hepsini seçtim. Sil dedim. Ya da mesela burada şöyle bir şey daha var. Şurada fosforlu bir A işareti var bende şu an en son kullandığım renk bu olduğu için. Buradan yazının boyutunu ve rengini değiştirebiliyorsunuz. Mesela boyutu on yedi yapalım. Rengi turuncu olsun. Neyi? Şu frequency table yazdığımız şeyi alıp böyle kalemle üzerinden geçtiğinizde çok rahat bir şekilde boyutunu ve rengini değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde inceltelim. Kaç yapalım? dokuz yapalım. Şu tonla yapalım. Bak değişti. Mesela bir de yazarken şöyle bir kolaylık var. Ayrıca gidip silgi almıyorsunuz. Şurada bir tuşu var kalemin. Görünüyor mu? Şu tuşa basılı tutarak tuşa basılı tutarak Samsung'un o not kısmına yaklaştırdığınızda otomatik olarak silgi açılıyor. Yani mesela ben şöyle bir şeyler yazayım. Tuşa basılı tutarak buna yaklaştırdığım zaman siliyor. Tabii silginin de iki ayarı var. Bir tanesi alan çizgisi, bir tanesi çizgi silgisi. Alan çizgisi dedim değil mi? Bir tanesi alan silgisi, bir tanesi çizgi silgisi. Ben çizgi silgisini kullanıyorum genellikle. Alan silgisi belli bir alanı siler. Mesela bunu şöyle göstereyim. Bir daire çizelim, X çizelim. Şimdi eğer alan silgisindeysek alan silgisi istediğimiz alanı siler. Ama eğer çizgi silgisindeysek direkt tık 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 çizgileri silebiliyoruz. Ben o yüzden çizgi silgisinde kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü derste yazarken hani pıt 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 hani o alanı silmekten çok direkt yani tek tıkla böyle tık yapıyorum, siliyorum. Hem dersten hızlı not almanızı kolaylaştırıyor. Hem de e, yani daha rahat oluyorsunuz diye düşünüyorum ben kendi adıma. E, bunun ardından Ee, dediğim gibi kitap okuyabiliyorsunuz. Ben şu an kitap okuyorum. Bir tane beden dili adı altında. Mesela en son elli ikinci sayfada kalmışım. Çok okumamışım henüz. Ee, bu kısmı da size göstereyim. Burada da e, şu düzenlinin yanında sayfa sıralayıcı diye bir sayfa var. Burada tıkladığınızda yan tarafta normalde sayfalar çıkıyor. Ve siz buradan şurada gözüken yer imi işaretine tıkladığınızda sizin işaretlediğiniz yerler gözüküyor. Bunu da tekrar tıkladığınızda eskiye dönüyor. Şöyle tıklayarak en baştaki yer imi şekline tıklayarak mesela şuraya tıkladım ben. Buraya tıklarsanız bu artık yeni bir yer imi oluşturuyor. Böylece kaldığınız yerleri bulmanız veya hani sizin için önemli olan yerleri işaretlemeniz gerekiyorsa işaretlemeniz çok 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 daha kolay oluyor. Artıdan e, tablet kullanımının öbür faydalarına gelirsek genellikle çantanın içine direkt atıp çıkıyorum ve aşırı kolay. Hani böyle çantanın içine sürekli yani o defteri bırak, o defteri al, işte yanlış defteri almak, işte şu defteri taşı şuraya götür. Ay işte defter onun içinde kaldı, sayfası kıvrıldı, şöyle oldu, böyle oldu dertlerine tamamen son. Direkt şunu alıyorsunuz böyle kapağı kapat. At çantanın içine. Çantaya atmıyorsun. Küçük bir el çantası mı alacaksın? Al böyle kolunun altına git gez. Çok büyük rahatlık tablet kullanmak. Artıdan artık e, bu yeni <laughs> dünyamızda e, biraz da e, kağıt kullanımını azaltmak adına. Ama dediğim gibi tablet kullanma gerçekten bana çok büyük kolaylıklar sağladığını söyleyebilirim. Özellikle benim e, az önce istatistikte açtığım kitapta e, şu an ise derste biz kitap üzerinden işliyoruz bunu ve arkadaşlarım kitabı çıktı almak zorunda kalıyorlar böyle olduğunda. Ben direkt e, internetten bunu bulup <laughs> çıktı almak yerine tabletime indirip onun üzerinden çiziyorum, yazıyorum. Not almam gerekirse işte hemen oraya not alıyorum ya da oradan yan tarafa defterimi açıp hızlı bir not alıyorum. Ve bu çok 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 işimi kolaylaştırıyor dediğim gibi. Ee, tablet kullanımını kesinlikle ben öneriyorum. Yani mümkün olduğunca eğer imkanınız varsa gerçekten buna geçmenizi öneririm. Ama tabii ki imkanınız yoksa bu konu hakkında size hiçbir şey diyemem. Umarım imkanınız olur ve hani bu videoyu izliyorsanız ki buna merakınız varsa gerçekten böyle bir şeye sahip olabilirsiniz. Yani çok fazla aşağıda yorum görüyorum. İşte almak istiyorum ama bir hayal. Bu beni üzüyor gerçekten içimde. Önceki videomun çok fazla yorum geldi. Çok fazla izlendi. İzleyen, yorum yapan, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Hani kanalımda gerçekten büyük bir ivme oluşturan bir video oldu bu. O yüzden ikincisini çekmek istedim. Çok fazla devamı gelsin işte nasıl oldu, ne bitti diye. Şimdi dış yapısıyla alakalı bir şey vereceğim. Ben tabletimi şeyle kullanmıyorum. Ekran koruyucuyla falan kullanmıyorum. Ee, Ekranda da şöyle hiçbir çiziği miziği yok. Çünkü ekran hani şununla beraber kullanıyorum. Kabın iç kısmı da böyle. Bu yakından bakarsanız şöyle bir tırtıklı şey bir yüzey. Arkası böyle hiçbir sıkıntısı yok. Dümdüz. Ardından en çok sorulan öbür dış yapısıyla alakalı gelen soru. Şimdi sonuçta bunun bir kalemi var ve kaleminin ucu böyle beyaz. Size nasıl gösterebilirim net bir şekilde diye bakıyorum ama. Yani ucu aşınıyor mu diye bana çok fazla soruyorlar. Kalemin ucu aşınıyor. Ama hani bu sizin yazışınıza veya kalemin dokunmatiğine hiçbir zarar vermiyor ki ben ilk başta çok fazla bastırarak yazıyordum. Zaman geçtikçe artık böyle hani tüylü kalemler olur ya, böyle mürekkep batırıp yazarlar yavaş yavaş hafif hafif. Öyle yazıyorum. Ama işte hani bu aşamaya gelmek biraz zaman kat etmek gerekiyor. Ben üniversiteye geçerken aldım ve şu an ikinci sınıfım. <laughs> Hatta vizelerim geliyor. Ee, bu dönem boyunca hiçbir sıkıntısını görmedim kalemin. Yani şu tuşu da hatır hatır basıp silgi gibi kullanıyorum. Hani şu ana kadar hiçbir bozulma göstermedi. Ee, dediğim gibi aşınıyor birazcık, evet. Ee, mesela eğer tabletin siyahsa şu kısmı da siyah oluyor. Onlarda daha az belli oluyor aşındığı. Çünkü bu beyaz olup ucu siyahlaştığında anlıyorsunuz aşındığını. Ama hani açık rengi tercih edecekseniz de çok sıkıntı etmezsiniz diye düşünüyorum. Çünkü yani sonuçta böyle böyle sürtmekten tabii ki şey oluyor. Ya bu da maalesef olacak, o kadar da takılmazsınız umarım diye düşünüyorum. Sonraki şey, tableti mesela ben aldım ve arkadaş çevreme, okuldaki sınıf arkadaşlarıma da biraz da bunu aşılamış oldum. Ben aldıktan sonra çok sayıda benim gibi tablet alan arkadaşım oldu. Tablet almak isteyen, şey yapan arkadaşlarım oldu. Bunlar beni çok mutlu etti aslında. Hani çünkü hani insanları biraz daha etkilemiş olduğumu kendi gözlerimle de gördüm. Buradan not almak çok eğlenceli ve güzel oluyor bence. Tıkır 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 hemen direkt mesela slide oluyor. Slide veriyor hocalar. Ve hani slide'ı çıktı alacağınıza direkt buraya indiriyorsunuz. Yani hem ne çıktı parası oluyor, ne o işte dönem bittikten sonra slide kağıtlarını bir yerde tutmak, şey yapmak gibi bir derdiniz olmuyor. Ya da ne bileyim o slide'ların kağıtları bitti, atayım bunları ya da kağıt olarak, müsvet olarak kullanayım gibi bir şeyiniz yok. Direkt her şeyiniz, notlarınız tık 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 hazır duruyor. İsterseniz bilgisayara atın, isterseniz silin. Ne yaparsanız o da size kalmış. Ben geçen döneminkilerin bir kısmını bilgisayara ilettim, bir kısmını da sildim çünkü kullanmayacaktım.
Yani bu konuda size hem fotokopiden, çıktıdan tasarruf sağlıyor hem de taşıması falan filan çok kolay. Şimdi herkesin en çok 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 düşündüğü günümüzün ekonomisinde tablet almak. Tabii ki herkesin alamayacağını biliyorum. Çünkü ülkemizin koşulları şu an buna izin vermiyor. Ki ben bunu aldığımdaki fiyatı tabletin şu anki fiyatıyla alakası yok. Yani neredeyse iki katına çıkmış durumda. Ben bu tableti aldığımda e, çok daha uygundu. Özellikle Apple'la karşılaştırdığımızda çok daha uygundu. Şimdi bu tabletin fiyatı tabii ki gene e, Apple ürünlerine kıyasla bir tık daha uygun ama fiyatları artık hani e, bazı siteler var. İsim vermek, reklam yapmak gibi olur diye yapmayacağım. Apple'ın bazı eğitim yardım için yaptığı indirimli satış yaptığı siteler var. Ee, çok merak eden olursa sitenin linkini aşağı yorumlara bırakırım bana. Sitenin linkini yaz, atar mısınız yazarsan oraya da yazarım bakmak isteyen olursa. Yani orası sadece Apple ürünlerinin işte belki öğrenci indirimleri adı altında biraz daha indirimli satıldığı bir yer. Ki galiba Apple'ın kendi şubelerinde de şu an e, öğrenci kimliğinizle gittiğiniz zaman yüzde on gibi bir indirim yapıyor olmaları lazım diye biliyorum. Ama emin değilim. Ee, şeye gelirsek, şimdi bunu almak hala mantıklı mı? Yoksa bunun yerine Apple şu bu bir şey mi alırdık? Şimdi çok açık söylemek gerekirse ben e, şu an olsam imkanım dahilinde olduğu sürece Apple almak isterim. Çünkü şu an benim telefonum Apple. Ben artık telefon olarak Apple'a geçtiğim için Apple'ı almak mantıklı. Ama bunda olmaktan mutlu değil miyim? Hala çok mutluyum. Çünkü yazması etmesi çok rahat. İşte hani slaytları bir araya getirmesi, yapması çok rahat. İşte e, oradan GoodNote alıyorsun, işte bilmem ne başka şeyler alıyorsun. Bunların da belki hani ücretsiz uygulamayı indirmek ama uygulama içi alımları olduğunu diyorum aslında. <laughs> Ya bunları yapmak ayrı bir süreç. Bunun sunduğu şey direkt tamamen kendi Samsung Notes üzerinden e, bu not çıkarma işlemini gerçekleştirmek çok daha kolayınıza geliyor açıkçası. Yani en azından benim daha çok kolayıma geliyor. Apple kullanmak dediğim gibi çok olası. Eğer fiyatını karşılayabilecek durumdaysanız, eğer Apple kullanmak istiyorsanız Apple kullanabilirsiniz. Ama onun için dediğim gibi ayrı bir tablet, ayrı bir uygulama edinmeniz gerekiyor. Ee, bu hala alınır mı? Şeyine geldiysek de bu. <laughs> Ben alırdım. Yani tekrar imkanım olsa böyle bir tablet alınacak çok fazla bütçem yok. Bu kadar laf ettikten sonra telefonum kapandı. O yüzden geri geldim. Ee, aradaki fark Yani biraz tabii ki fazla. Ama diyorum ki eğer bütçeniz varsa ve Apple alayım bunun yerine diyorsanız onu da alabilirsiniz. Ama bütçeme uysun hem de benim ihtiyaçlarımı karşılasın derseniz çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Yani bir buçuk yıl oldu artık benim. iki yıl olacak yakında herhalde. Yani tableti kullanmanızı hiçbir iş rahatsızlık olmadan gönül rahatlığıyla öneririm. Yani zaten bizim sınıfta da bu tabletten kullanan şu an üç dört kişiden fazla var. Ben çok açıkçası gönül rahatlığıyla size böyle bir tableti kullanmanızı önerebilirim. Bu tablet Samsung Tab S altı Lite ve benimki gök mavisi. Ve son olarak önceki videoda size klavyem ve mouse'umun gelmekte olduğundan bahsediyordum. Bunlar da klavyem ve mouse'um. Açık konuşmak gerekirse ben tableti pek bilgisayar mentalitesinde kullanmakta rahat edemedim. Çünkü hani ben elle yazı yazmayı her zaman daha çok seven bir insanım. Ee, ve de siz klavyeyi mesela derste böyle tıkır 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 yazmak ya da kütüphanede tıkır tıkır kullanmaktan rahatsız olabilir insanlar diye düşünüyorsanız direkt kalemle yazabilirsiniz. Ama hani derste klavyenin kullanımı hani ses evet çıkarıyor ama hani çok rahatsız edecek derecede olmadığını düşünüyorum ses düzeyi olarak. Mouse'un da şöyle tıklama şeyinde pek bir sesi yok. O yüzden gönül rahatlığıyla ders sırasında not almak için kullanabilirsiniz. Eğer üniversitedeyseniz zaten lisede tablet kullanımı çoğu okul bildiğim kadarıyla izin vermiyor. Eğer izin veren varsa da benim bundan bir haberim yok. Ha, onu da söyleyeyim. Ben üniversite ikinci sınıf psikoloji öğrencisiyim. Bu yüzden tablet kullanıyorum <laughs> derslerimde. Ortaokuldan, liseden bana yazan arkadaşlarım var. <laughs> Diyorum ki maalesef hani ben üniversitedeyim ve lise, ortaokulda tablet kullanımına izin verir mi hocalarınız bilmiyorum ama genel bildiğim kadarıyla vermiyorlar izin. Ee, yani bunlar böyle. Bunlar Bluetooth'la bağlanıyor. Yani tab, direkt klavye böyle. Ha, bu arada bu İngilizce bir klavye. Türkçe klavyeler de tabii ki satılıyor. Bu ikisini ben bu arada bir arada aldım. Önceki videoyu izlemeyen varsa bu ikisini bir arada aldım. Bu ikisi aynı renk ama şu an ışıktan farklı gibi gözüküyor. Böyle tatlı bir turkuaz su yeşili tonlarında. Bunun altından açıyoruz böyle şuradan. Açamadım. Işığı yanıyor. Sonra burada ışığı yanıyor. Biz bunu böyle Bluetooth'la tablete bağlayıp çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntısı olmuyor. Aynı şekilde bunda yukarıda şöyle aç kapa yeri var. Buradan bunu şey yapıyorsunuz. Bağlıyorsunuz Bluetooth'unu açıp. Bu klavye şarj oluyor. Şöyle bir şarj girişi var. Bildiğiniz normal Samsung şarj aleti. En fix bulunan şarj aleti Type-C değil. Onun adını bilmiyorum. En çok bulunan şarj aletiyle şarj oluyor. Bu da pilli.
Bunun pilini şuradan açıyorsunuz ama şu an açamayacağım çünkü tırnağım yok. Bu da pilli. Pille çalışıyor. Eğer e, kafanıza gelen bilmediğiniz başka sorular olursa, yani kafanıza gelen sorular olursa onları da bana yazabilirsiniz aşağı. Mümkün olduğunca soruları cevaplamaya çalışıyorum. Önceki videomda sorduğunuz soruları gene cevapladım. Eğer burada gözden kaçırdığım ve orada cevapladığım sorular varsa oraya da bakabilirsiniz. Önceki videomu izlemediyseniz önceki videomu izlemenizi, özellikle paket açılımı, kutu açılımı yaptığım kısmı e, görmek isterseniz oraya bakmayı unutmayın. Şimdiye kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Aşağı like butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve herhangi bir sorunuz, merakınız, bir şeyiniz var ise bana soru sormayı yorumlarda unutmayın. Sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.